Misal yerde para gördün, telaş yapmayıp yavaşça üstüne basacaksın. Sonra ayakkabını bağlarmış gibi yapıp cebe atacaksın demiş. Güzel, ben de böyle yapıyorum.
Böyle yakalanırsan daha kötü ama ne kadar sinsi olduğun belli olur.
Ya böyle şeyler var aga. Yarışma programları var böyle. Yere para atıyorlar da bir tomar. Uzaktan kamera. <laughs> Ya işte insansın, alırsın yani orada.
E tabii ki.
Ya o çok kötü. Ona yakalanmak yani en fena şey olur herhalde insan için.
Bu güzel bir yarışma formatı değil. Parayı herkes alır ya.
<laughs> Neden aldı diyemezsin.
Ya milyon dolarım olsa alırım ya.
<laughs> Neden aldı diyemezsin yani.
<laughs> 20 lira yerde.
Bazısı gerçekten karakol marakol arıyordu yani. En yakın karakol nerede diye soruyordu, elinde para.
Nasıl?
Karakola bırakacak parayı. Öyle insanlar çıkıyordu gerçekten.
Ha.
Helal yani.
Olamaz ya.
Şöyle şakalar hatırlıyor musun? Genelde Çiftçioğlu yapardı. Emin Çiftçioğlu mu? Bir Çetin Çiftçioğlu.
Çetin.
Öyle bir abimiz vardı. Mesela bir tane adam boya badana yapıyor, tamam mı? Yukarıda da işte bir tane şey var. Boya sepeti var, bir şey var. Sana diyor ki biraz şunu tutar mısın? Sen de böyle ellerini yukarı kaldırıp onu tutuyorsun düşmesin diye.
Hı hı.
Ben hemen diyor 2 dakikaya geleceğim. Sonra gidiyor, gelmiyor.
Evet.
Şimdi ne yapacaksın orada? Sonra seni de çekiyor işte kamera. Ufluyorsun, pufluyorsun, küfür ediyorsun. Bipliyor.
Bırakamıyor musun?
Bırakırsan dökülecek boya. Ha, başka çare yok yani.
Dökülüyor ha. Anladım.
Tek tek orada kalmışsın.
<laughs>
Böyle şey zor durumda bırakıyorlar seni.
Ah Çetin Çiftçioğlu ya.
Ya <laughs> da mesela sana şu bebeğe bir dakika bakar mısın deyip gidiyor. Bir daha gelmiyor. Bebekle kalıyorsun. Mesela bebek çok fena. Hadi boyayı tamam döktün. Bebeği ne yapacaksın?
Bebek gerçek bebek mi?
Bebeği mesela gerçek bebek çöpe möpe atsan bütün Türkiye linç eder.
Çiftçioğlu'ndaki cesarete bak ya.
<laughs> Tabii. Mesela bebeği hadi diyelim çocuk sevmiyorsun. Tamam mı? <laughs> Koydun banka.
Bir de kötü bir huyum var. Çocuk dilendirmeye bayılıyor.
<laughs> Bebeği bırakmış, bir saat gelmemiş. <laughs> Tam böyle bebeğin kolunu bürkerken, tamam mı? Burkarken geliyor böyle kameramanlar. Ne yaparsın? Abi rezilliğe bak.
Benim de şakaydı. <laughs>
<laughs> Bunca zamanlık az buçuk sevenimiz var. Kariyer şu bu. Hepsi bir bebek kolu burktun diye sıfırlanıyor.
Evet.
Hayat çok acımasız ya. <laughs> Vallahi billahi. Çok acımasız yani.
Bir bebek kolu burkmalık da bir kredimiz olsun ama yani.
Olsun aga ya. Neden burktum bir sor, bir niye burktum ya.
Bu nedir?
<laughs> Allah Allah. Bir sor Allah'ını seversen bir sor ya.
Zırlıyor.
<laughs> Bir de yani benim değil, tanımam etmem.
Ne yapayım yani?
<laughs>
Belli ki kimse için kıymetli bir şey değil.
Ozzy Osbourne. İyice sert konuştuk ki akılda kalsın. Bu ayıp sevgili dinleyiciler. <laughs> Rock FM'de Converse'de Rabarba.
Çevirme lütfen. Sert kalalım ya.
Hayır aga, sert kalamam. Ara ara <laughs> ben yumuşatmak durumundayım yani. Siz konuklar tabii tuzunuz kuru. Eve gidip çay yudumlayacağım. Ben çekiyorum sonra.
Ne çekiyor? Ne oluyor?
Ceremesini.
Akşam dövülüyor musun?
Hayır aga, türlü türlü tehditler. <laughs> Bacaklarını kırarız. Eve varamayacaksın. Bilmem ne.
Ara bizi ya. Kemal'i ara. Ben değil de. <laughs> Kemal döver.
<laughs> Hanımlar beyler, Ozzy Osbourne dinleyelim. I Just Want You sonrasında hemen geri geleceğiz. Ayrılmayın bir yerlere, hangi ortamda sakin kalmak gerekir diye soruyoruz sevgili dinleyiciler. Ayrılmayın bir yerlere. Bisiklet sürerken köpek peşinize takıldıysa sakin kalmak, durmak gerek demiş Tuna.
Ha.
Gitmek de olur canım.
Ama köpek senden hızlı aga.
Köpeğin amacı seni <laughs> geçmek değil, yakalamak da değil.
De.
Bölgesinden geçiyorsun, sinirleniyor. Git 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 diyor yani seni havlayarak. <laughs> Sen de orada giderken bölgesinden çıkıyorsun.
Çok mesela ben şey yaptım daha önce sevgili dinleyiciler. Aklınıza bulunsun. Herkes böyle işte sabit dur bir şey yap filan der ama 6-7 köpek üstüme geldi. Ondan sonra hepsini birden şöyle yaptım. Oraya! <laughs>
<laughs> Bir hedef mi gösterdin?
Parmağımla hedef gösterdim.
İstikamet.
En az 3'ü gitti. <laughs> Böylelikle sayısal olarak aslında dezavantajınızı azaltıyorsunuz yani. Çünkü bazı köpek de geri zekalı oluyor, o gidiyor. <laughs> 4 tanesi kaldı. Sonrası onlarla benim aramda.
Ama gerçekten çok korkunç bir şey. Bisikletle giderken yalpalayıp orada düşmek.
Tabii. Tabii aga.
Bir de köpeğe yakalanıp ayvah ya.
<laughs>
<laughs> Düştüğün yerde de köpek hala orada.
Aman ya. Az sonra geri geleceğiz. Sadece Ozzy Osbourne dinleyelim şimdi. Vay be. Sevgili dinleyiciler, yine sert bir anonsu geride bıraktık. Rabarba budur. Ah ah.